Merhaba arkadaşlar, bugün size nasıl şey olduğunu göstereyim arkadaşlar. Parmak izi yaptığımız. Şimdi Touch ile parola diyor ya. Şifreniz kaçsa, benimki on beş on beş. Şimdi iPhone kilidini açma var ya. Parmak izi ekle diyor. Parmağımızı yerleştiriyoruz. Şöyle, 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 şöyle. İlk baştaki nasıl yaptığınızı öyle yapın diyor. Şimdi oldu ya. Şimdi yan yapın. Yan yapın. Şimdi Touch'u ilk kazı parmak izinizi iPhone'unuzun kilidini açmak için kullanabilir diyor. Bak, parmak izi dört yaptım ben. Dördüncü yaptım. Şimdi deniyoruz. Bakalım olacak mı? Oldu. Benimki iPhone altı. iPhone altılarda olur. Sizce o, o bir şey demişti. Bak. Sıfırla demişti. Sıfırla. Tüm ayarları sıfırla diyor ya. Ay, onu demiyordu. Ayarlarını sıfırla diyor adam. Benimki şimdi sıfırlanmadı. Ben parmak izi yapabiliyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı. Bay bay. Siz de kanalıma